ALO 170'e yapılan çağrılara bakıldığında en fazla talep gelen kurum İŞKUR oldu. 11 Mart'tan Nisan ayının sonuna kadar İŞKUR'a gelen çağrı sayısı %417 artarak 1 milyon 623 bine yükseldi. Yine 11 Mart'tan Nisan ayı sonuna kadar Sosyal Güvenlik Kurumu için 1 milyon 311 bin 423 kez arama yapıldı. Yetkililer en yüksek artışın Kısa Çalışma Ödeneği başlığı altında yaşandığına dikkat çekerek, “Yılın ilk aylarında Kısa Çalışma Ödeneği ile ilgili 1000-2000'e yakın çağrı gelirken, koronavirüs ile mücadele tedbirleri kapsamında Kısa Çalışma Ödeneği'nin kullanılmaya başlanması ile bu rakam 372.126'ya ulaştı. ALO 170 çağrı merkezimiz vasıtasıyla kısa çalışma ödeneğinden faydalanma sürecinde firmalar bilgilendirilerek başvuruların doğru bir şekilde yapmaları sağlanıyor” açıklamasını yaptılar.